Öyle mi oynuyorsun? Saklıyorsun. Hazır mıyız? Çikolata verdim karnın tok, aşk büyüsü mü bu zehirli ok? Bana yine baldan tatlı geliyorsun.
Birol Ozan, Kütahya Simavlıyım. 25 yıldır lunapark sektöründe çalışmaktayım. Yılların deneyimi ve tecrübesiyle şu anda Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde hizmet vermekteyiz. Açılışımız bugün oldu. Pazar gününe kadar faaliyetlerimiz devam edecektir. Pazar gününe kadar her gün değişik sanatçılarımızla Kütahya halkına ve çevresine, Tavşanlı'ya vesaire hizmet vermekten kıvanç ve onur duyuyoruz. Paşa Luna Park'ta eğlenmeye, eğlenmeye devam.
Yeter bu kadar gam keder diyoruz. Birazcık da oynuyor muyuz?
Luna Parkımızda aileler için aile çay bahçemiz mevcuttur. Ayrıyetten acıkanın karnı doysun diye bizim yiyecek içecek bölümümüz her türlü mevcuttur. Hiçbir şey getirmenize gerek yok.
Hoş geldiniz Kütahya!
Olsun, bilseydim eğer vermezdim. Sen beni başıma koydun, öldürsen o kadar acı çekmezdim. Gönlümdeki yarım hazır olsun, bilseydim eğer vermezdim. Olmaktan, deli gibi olmaktan, yükselere vurmaktan. Bunaldım arda arda.